Yaklaş ikisini de al.
Aman.
Dayı konuş bayım, Davulbaz hakkında bir şeyler konuş. Ne, bizim Necdet göndermiş bu kamerayı. Köyü bir çeksinler, bana göndersinler demiş.
Bizim sen bizim oğlan.
He. He.
Aman.
Vallahi ne konuşayım ya.
Konuş bir şeyler konuş.
Ne konuşacak yavrum davulbazda?
Ben konuşamam ki, ne konuşayım.
Davulbazda ne yiyor, ne içiyor?
Ne, Necdet Demir'in babasının yanındayım şu anda. Ben yeğeniyim. Benim öz dayım İbrahim Demir.
Ha, ha söyle işte ha.
Necdet Demir'in bu kamerayı gönderdiği için çok teşekkür ediyorum. Köyümüzü tanıttığı için. Babasını da çekip o da izleyecek köyümüzü, kardeşlerini, annesini şu anda tüm çekiyor.
Ay. Anne söylüyor gelsin annesini kursun.
Söyle söyle mikrofona söyle.
Annesini göndersin annesi.
Konuş, al şu mikrofonu.
Ah.
Oğluna söyle. Anlat.
Oğlum ben hastayım.
Necdet geleli kırk dört sene oldu, daha bir alo demiyor bize.
Ben döşekten kaldırdılar.
Özledim seni de.
Ben ölüyorum yavrum, ben seni özledim. Niye gelmiyorsun yavrum?
Kamera gönderme değil.
Yavrum ha ölüyorum yavrum.
Cenab-ı Allah'a da bağışlasa kıymeti yok.
Kurban olduğum oğlum.
Öyle deme yine de.
Ula öyle deme de.
Ah.
Deme deme dayı deme, boş ver deme.
Oğlum gideli kaç sene oldu, kaç yıl oldu oğlum.
kırk dört sene oldu, kırk dört sene. Daha bir alo demedi bize.
Hasret olduk oğlum, hasret olduk. Kurban olduğum yavrum, ben sizi nasıl büyüttüydüm, nasıl izlettiydim. Ay yavrum ölüme mi geleceğim, ölüme? Kurban olduğum yavrum ölüme mi geleceğim?
Ağlama. Sağ ol.
Ağlamanda ne oluyor? Ay, ay. Kurban olduğum oğlum kaç yıl oldu hasretik yavrum. Ay, Ağladıkta sen konuş yavrum.
Konuş dayı, bir şey konuş
Ben ne konuş?
Konuş.
ya.
Ben bir şey konuşamam ya.
Oğlum izledim seni de. Gel, niye gelmiyorsun de.
Benim hiç neye gelmezsen ne uğrayacağım aman.
Göresidim de. Konuş konuş.
Ben öldükten sonra
Konuş. He, konuş konuş.
He.
üç gündür daha ağzına lokma almadı, şu kapıyı bir açıp da öldü mü diyen yok.
Söyle sen onlar diyor.
Ne uğrayacağım ben onlarla?
Sen onlar diyorsan sen şuraya konuş hele.
Bu ne konuşayım ya?
De aklına ne geliyorsa konuş.
Ama
Oğlum hasretlik de niye gelmiyorsun?
ne uğrayacağım benim oğlum?
Necdet geldim, babanın yanına geldim. Çekimi yaptık.
Oğlum.
Babanı da görün inşallah. Çok da teşekkür ediyorum. Güllü de yanımda. Bekir şöyle gel. Sen de çeksin. Gel döndü. Gel kızım, bunda bir şey yok.
Açtım atletin neyin şeyi lan.
Ne konuşacağım?
Geldiğim.
Döndü de yanımda, Güllü de yanımda, Bekir de yanımda. Bak şu anda çekiyorlar.
Oğlum, oğlum hasretlik de niye gelmiyorsun?
Bunlara bakarsın inşallah. Sen de memnun kalırsın, biz senden memnunuk.
Gideli kaç yıl oldu işte bu.
Allah işini rast getirsin dayıoğlu. Başka bir diyeceğim de yok.
Aa.
Sade çok teşekkür ediyorum.
Ey yavrum.
Bizi bilenlere tüm selam olsun.
Heh. Oradaki tanıyan eşe, dosta da selamımızı söylersin inşallah.
İnşallah söyler inşallah.
Almanya, Avusturya, Fransa hepsine selam olsun.
Köyümüzün hali, he, he, köyümüzde güzel Allah'a şükür. Yaramaz bir durum yok.
Ay.
Şimdi çek canım.
Kütüklü bize yeter.